Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kısaltmaların yazımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? A seçeneğinde TYT'nin diye getirmeliyiz. Doğru bir kullanımdır. B'de TDK'nin diye gelmeliydi. TDK'nın değil. Türkçe'de K diye bir sesimiz yok çünkü. O nedenle doğru cevabımız geldi. DSİ'nin şeklinde getirmeliyiz yine buraya gelen eki yine doğrudur. Tarişin diye okuyabildiğimiz için eki yine bu şekilde getirmemiz doğru olacaktır ve yine İTÜ'den kullanımı da doğrudur. Doğru cevabımız yanlış olması sebebiyle B seçeneği olacak. Bu dizelerde sırasıyla aşağıdaki ses olaylarından hangisi vardır? Ne şairane mevsimde eskiden sonbahar dizesinde herhangi bir ses olayı mevcut değil. Bahçeleri talan eden bir deli rüzgardı dizesinde ise etmektir aslında sözcüğüm ve buna ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde T sert ünsüzüm yumuşayarak D'ye döner. Ünsüz yumuşamasının bir diğer adı ünsüz değişimidir aynı zamanda. Demek ki A ve D seçeneklerini eleyebiliriz. Kırılan dal düşen yaprak şaşkın uçan kuşlar dizesinde ise şaşmaktır sözcüğümün kökü ve buna gıngin şeklinde yapım ekin gelir. Eklerimiz de yumuşak ünsüzlerle gelir. Ancak buradaki ş sert ünsüzünün sertleştirici etkisinden dolayı G, K'ye dönerek sertleşir. Ünsüz sertleşmesinin bir diğer adı da ünsüz uyumudur. O nedenle yine bu defa C seçeneğimiz gitti. Eskiden sonbaharın bir güzelliği vardı dizesinde ise sözcüğümüz aslında güzelliktir ve buna ünlü bir ek geldiğinden K sert ünsüzüm yumuşayarak yumuşak G'ye döner. Bir diğer adıyla ünsüz değişimi. O nedenle doğru cevabımız E seçeneği olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül kaldırılırsa sözcüğün türü değişmez? A seçeneğinde yaşlı adamın söylediklerine anlam verememişti cümlesinde bu haliyle yaşlı sözcüğü adlaşmış sıfatımızdır. Çünkü yaşlı insan yerine kullanılır ve insan bir isimdir. Biz bu isim kısmını düşürürsek adlaşmış sıfat olur artık buradaki. Ancak virgülü kaldırdığımızda yaşlı adam şeklinde kullanılır ve adam isimdir. Nasıl adam diye sorsak yaşlı cevabını alacağımızdan buradaki artık sıfattır ve türü değişir. Bu olayların belki de en basit haliyle cümlesinde bu sözcüğü bu haliyle cümlede virgüllü haliyle bir zamirdir. Ancak bu olaylar şeklinde kullanılırsa virgül kaldırıldığında hangi olaylar diye sorduğumuzda bu cevabını alırız. Olaylar isim olduğundan bu artık sıfata dönüşür. O nedenle B de değil.
Okul bahçesinin genişliği yönüyle bizim okuldan büyüktü cümlesinde ise okul bir isimdir. Okul bahçesi dediğimizde virgülü kaldırırken isim tamlaması yaparız ve buradaki de yine isim olmaya devam eder. O nedenle doğru cevabımız geldi ama diğerlerine de bakalım. Yine küçük sözcüğü burada adlaşmış sıfatımızdır. Küçük satıcı dersek satıcı isimdir. Nasıl satıcı sorusunun cevabı küçük olacağından sıfat olur. Yine türü değişti. Yaralı polise doğru bir anda koşmaya başladı cümlesinde ise yaralı yine adlaşmış sıfattır. Yaralı insan yerine kullanılır ve insan düşürülür. Ancak yaralı polis şeklinde kullanırsak polis bir isimdir. Nasıl polis sorusunu sorsak yaralı cevabını alıp sıfata dönüşecektir virgül kalktığında. O nedenle yine türü değişir. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi hem yazım hem noktalama bakımından yanlıştır? Birincide hepimizin bildiği gibi roman bize batıdan gelen bir tür dediğimizde aslında bir türdür şeklinde tamamlanıp bitmiş bir cümledir. Sadece burada ek eylemi düşmüştür. Bu nedenle 3 nokta değil nokta getirmeliyiz. Ayrıca batı sözcüğü bir medeniyet anlamında kullanıldığından büyük harfle yazılmalıydı. Doğru cevabımız kesinlikle A seçeneği demeliyiz. Bu dizelerdeki ses olayları aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Yalnızlık sözcüğümüzün kökü yalındır ve ona ünlüyle başlayan bir ek geldiğinden buradaki ı düşer. O nedenle ünlü düşmesi mevcut. Diğer seçeneklerimizi eliyoruz. Alçalan sözcüğümüzün ise kökü alçaktır ve buna L yapım eki getirirken K ünsüzümüz düşer. Bu defa da ünsüz düşmesi söz konusu. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün yazımı yanlıştır? Tıraş sözcüğünde arada ı bulunur, doğrudur. B'de menü yine doğru yazılmıştır. Ancak şefkat şeklinde değil, şefkat şeklinde doğrusu yazılır bu sözcüğün. Grup yine grup vakti dediği için arada u olarak yazılır ve Türk lirasında lira cins isim olduğundan yine küçük yazılır. O nedenle doğru cevabımız C seçeneği olacak. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisinde yazım veya noktalama bakımından bir yanlışlık yapılmıştır? Neden mi böyle bir kitap yazdım cümlesi soru cümlesi olduğundan elbette soru işareti kullanırız ve herhangi bir yazım yanlışı da söz konusu değil, eleriz. Şundan dedikten sonra açıklama yapacağı için evet iki nokta kullanırız, doğrudur. Atatürk gibi ölümsüz bir lidere Yugoslavya ve Makedonya Türklerindeki derken yalnız özel isimden sonra çokluk eki geldiyse bundan sonraki ekleri kesme işaretiyle ayırmadığımızdan yanlışımız buradadır. Doğru cevabımız D seçeneği olacak.
Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmamıştır? Issız bir adada yapayalnız derken bu şekilde pekiştirilmiş sözcükleri bitişik yazdığımızdan yazım yanlışı mevcut. Yine bu romanlar soruşturmacılara göre ya Fransız ya da dediğimizde ya da ayrı yazılmalıydı. Bu nedenle 2'yi de eledik. Sorularını edebiyatın başka türlerine genişletenler de vardır dediğimizde buradaki D daha bağlaçtır. Nereden anlıyorduk? Cümleden çıkartıp anlamsız bir cümle elde edip etmediğimize bakarak. Sorularını edebiyatın başka türlerine genişletenler vardı diye cümleyi kullanabildiğimizden buradaki bağlaç olan D'dir ve ayrı yazılmalıydı. Ünlü yazarın böyle bir ankete verdiği cevap hala hatırlardadır cümlesinde ise herhangi bir yazım yanlışı yok, doğru cevabımız geldi ama devam edelim. Yazar bu cevabı 10 Fransız romanı başlığı altında diye devam eden cümlede Fransız özel isim olduğundan büyük yazılmalıydı. O nedenle doğru cevabımız D seçeneği olacak. Bu dizelerde aşağıdaki ses olaylarından hangisi vardır? İzmir'e gittiniz mi hiç dizesinde gittiniz sözcüğüne bakalım. Sözcüğümün kökü gitmektir ve buna yumuşak bir ünsüzle d d şeklinde gelir ekimiz. Ancak t'nin sertleştirici etkisinden dolayı d yumuşak ünsüzüm de sertleşerek t'ye döner. Ünsüz sertleşmesinin bir diğer adıysa ünsüz uyumudur. Turgutlu'dan geçerken çiçekler yolunuzu kesti mi dediğimizde yine aynı durum söz konusu. Kesmektir sözcüğümüzün kökü ve buna d d ekini getirmişiz. S'nin sertleştirici etkisinden dolayı yumuşak olan D ünsüzüm sertleşerek T'ye döner. Yine ünsüz uyumu. Bir de esti sözcüğüne bakalım. Esmektir sözcüğümün kökü yine d d şeklinde gelir ekim. Ancak S'nin sertleştirici etkisinden dolayı D yumuşak ünsüzüm sertleşerek T'ye döner. O nedenle doğru cevabım da A seçeneği olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kesme işareti yanlış kullanılmıştır? A seçeneğinde onda derken saatlere gelen ekleri ayırmak için kesme işareti kullanırız, doğrudur. B seçeneğinde dördüncü katında derken yine sıralama bildiren sayıları ya sayıdan sonra nokta getirerek ya da eki getirmeden önce kesme işareti getirerek kullanabiliriz, yine doğrudur. C seçeneğinde 1970'te derken tarihlerden sonra gelen ekleri ayırırken ya da özel isimlere gelen ekleri ayırırken yine kesme işareti kullanırız. D seçeneğinde ise burada anlam belirsizliğini gidermek için kullanılmış. Bu tavanın desenini çok beğendiğini söyledi şeklinde algılanabileceği gibi bu tavanın desenini şeklinde de algılanabilir. O nedenle bu anlam belirsizliğini gidermek için yine kesme işareti kullanırız, doğrudur.
Ancak E seçeneğinde ay adından önce ya da sonra herhangi bir sayı bulunmadığından burada ayırmayız. Hatta cümle başı olmasaydı Nisan sözcüğünü büyük harfle de yazmayız. O nedenle doğru cevabımız E seçeneği olacak. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangilerinde yazım yanlışı yoktur? Hatay'ın Samandağ ilçesindeki Musa Çeşmesi yabancıların da ilgisini çekiyor cümlesinde Hatay özel isim olduğundan evet gelen ekler ayrılmalı. Samandağ büyük yazılır ancak ilçe özel ada dahil olmadığından küçük yazılır yine doğrudur. Musa Çeşmesi'ndeki Musa ile beraber Ç'yi de yine büyük yazmalıyız ve buradaki D daha bağlaç olduğundan ayrı yazılmalı. Başka da bir yazım yanlışı bulunmadığından doğrudur. Yüksek lisans ayrı yazılmalıydı. Bu yüzden 2'yi eleriz. Biz buradan yola çıkacağız. Ahmet de bize Gaziantep'te katılacak cümlesinde ise buradaki D da bağlaç olan D da ve ayrı yazılmalıydı. Bunun için hemen D da'yı cümleden çıkartıyorduk. Eğer hala anlamlı bir cümle ise oradaki bağlaç olan D da'ydı ve ayrı yazılırdı. Bakalım. Biz buradan yola çıkacağız. Ahmet bize Gaziantep'te katılacak cümlesinde anlamsız bir durum söz konusu olmadığından bağlaç olan D da ve ayrı yazılır. O nedenle 3'ü de eledik. İhtiyarlık da gençlik de çok güzeldir. Yeter ki yaşamayı bilin cümlesinde buradaki DD'lar bağlaçtır ve ayrı yazılır. Aynı durum buradaki ki için de geçerli. Yine bağlaç olan ki buradaki. O nedenle bunu da ayrı yazacağız. Bir doğrumuzu da bulduk. Yine de son cümleye de bakalım. Alanımla ilgili her şeyi biliyor mu ki diye devam eden cümlede mımi soru ekini ayrı yazarız. Bu nedenle eleriz. Doğru cevabımız C seçeneği olacak.